Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arızalı yakıt pompasının nasıl teşhis edileceğini öğreneceğiz. Yakıt pompası, aracınızın kalbi gibidir ve arızalandığında aracınız çalışmayabilir veya düzgün çalışmayabilir. Bu videoda arızalı yakıt pompasının belirtilerini, nasıl kontrol edebileceğinizi ve arızanın nasıl giderileceğini adım adım anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. 1. Yakıt seviyesini kontrol edin. İlk adım, aracınızda yeterli yakıt olduğundan emin olmaktır. Gösterge panelinizdeki yakıt göstergesini kontrol edin veya deponun kapağını açıp yakıt seviyesini görsel olarak inceleyin. Eğer yakıt seviyesi düşükse, bu sorunun nedeni olabilir. İkinci yakıt filtresini kontrol edin. Yakıt filtresi, yakıttaki kir ve tortuları yakalayan önemli bir parçadır. Kirli veya tıkalı bir yakıt filtresi, yakıtın motora ulaşmasını engelleyebilir. Yakıt filtresini inceleyin ve gerekirse değiştirin. Üçüncü yakıt pompası rölesini kontrol edin. Yakıt pompası rölesi, yakıt pompasına elektrik saklayan bir anahtar görevi görür. Röle arızalıysa, yakıt pompası çalışmayabilir. Rölenin sağlam olup olmadığını kontrol edin ve gerekirse değiştirin. Dördüncü yakıt pompası sigortasını kontrol edin. Yakıt pompası sigortası, yakıt pompasını aşırı akımdan korur. Sigorta atmışsa, yakıt pompası çalışmayabilir. Sigortayı inceleyin ve gerekirse değiştirin. 5. Yakıt pompası bağlantısını kontrol edin. Yakıt pompası, yakıt deposuna bağlıdır. Bağlantı gevşek veya hasarlıysa, yakıt pompası çalışmayabilir. Bağlantıyı inceleyin ve gerekirse sıkın veya onarın. 6. Yakıt pompasını dinleyin. Kontak anahtarını çevirdiğinizde, yakıt pompasının çalıştığını duymalısınız. Pompanın sesi zayıf veya hiç duyulmuyorsa, arızalı olabilir. 7. Yakıt basıncını ölçün. Yakıt basıncı, yakıt pompasının düzgün çalışıp çalışmadığını belirlemek için önemli bir göstergedir. Bir yakıt basıncı ölçer kullanarak basıncı ölçün ve aracınızın teknik özelliklerine uygun olup olmadığını kontrol edin. 8. Yakıt enjektörlerini kontrol edin. Yakıt enjektörleri, yakıtı motorun silindirlerine püskürten parçalardır. Tıkalı veya arızalı enjektörler, motorun çalışmasını engelleyebilir. Enjektörleri inceleyin ve gerekirse temizleyin veya değiştirin. 9. Ateşleme sistemini kontrol edin. Ateşleme sistemi, bujilerin yakıtı ateşlemesini sağlar. Ateşleme sisteminde bir sorun varsa, motor çalışmayabilir. Bujileri, buji kablolarını ve bobinleri inceleyin ve gerekirse değiştirin. 10. Hava filtresini kontrol edin. Kirli veya tıkalı bir hava filtresi, motorun yeterli hava almasını engelleyebilir.
Bu da motorun çalışmasını zorlaştırabilir. Hava filtresini inceleyin ve gerekirse değiştirin. Eğer bu adımları uyguladıktan sonra hala sorun devam ediyorsa, bir otomobil tamircisine başvurmanız önerilir. Arızalı bir yakıt pompasını teşhis etmenin ilk adımı, yakıt basıncını ve veya hacmini kontrol etmektir. Bunu yapmak için bir yakıt basınç göstergesine ihtiyacınız olacak. Yakıt basınç göstergesini yakıt rayına bağlayın ve motoru çalıştırın. Yakıt basıncı, aracınızın teknik özelliklerinde belirtilen değerle eşleşmelidir. Değilse, yakıt pompanız arızalı olabilir. Ayrıca yakıt pompasının yeterli miktarda yakıt saklayıp saklamadığını da kontrol etmeniz gerekir. Bunu yapmak için, yakıt pompasından gelen yakıt hattını sokun ve bir kap içine yakıt pompasını çalıştırın. Yakıt pompasının dakikada belirli bir miktarda yakıt saklaması gerekir. Değilse, yakıt pompanız arızalı olabilir. Yakıt basıncını ve veya hacmini kontrol ettikten sonra, pompayı mahkum etmeden önce birkaç şey daha kontrol etmeniz gerekir. İlk olarak, yakıt filtresinin tıkalı olmadığından emin olun. Tıkalı bir yakıt filtresi, yakıt pompasının yeterli basınç üretmesini engelleyebilir. İkinci olarak, yakıt pompası rölesinin ve sigortasının iyi durumda olduğundan emin olun. Arızalı bir röle veya sigorta, yakıt pompasına güç gitmesini engelleyebilir. Yakıt basıncını ve veya hacmini kontrol ettiyseniz, yakıt filtresini ve yakıt pompası rölesini ve sigortasını kontrol ettiyseniz ve yakıt pompası hala arızalı gibi görünüyorsa, daha gelişmiş bazı testler yapmanız gerekebilir. Bu testler, bir tamirci tarafından yapılması en iyisidir. Gelişmiş testler şunları içerebilir: yakıt pompasının akım çekisini kontrol etme, yakıt pompasının basınç tahliye testini yapma, yakıt pompasının hacim testini yapma. Bu testler, yakıt pompasının arızalı olup olmadığını belirlemenize yardımcı olabilir. Arızalı bir yakıt pompasını teşhis etmek zor olabilir, ancak yukarıdaki adımları izleyerek sorunun kaynağını belirleyebilir ve pompayı tamir edip edemeyeceğinize veya değiştirmeniz gerekip gerekmediğine karar verebilirsiniz.